Biz iktidara geldiğimizde Türkiye'de kadına şiddeti de bitireceğiz. İstanbul Te- Sözleşmesi'ni tekrar yürürlüğe alacağız. Ben buradan bütün Sak- Sakarya kamuoyunu selamlıyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Ve son sözü Sakarya Kadın Kolları Başkanımıza İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesiyle ilgili yapmak istedikleri basın açıklaması için veriyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Grup Başkan Vekilim, Genel Başkan Yardımcılarım, milletvekillerim, parti meclis üyelerim, e, içinde bulunmaktan onur duyduğum il örgüt, il örgütüm, ilçe başkanları ve yardım yönetici arkadaşlarım, il ve ilçe kadın ve gençlik kolu başkanlarım, emniyet mensubu arkadaşlar ve sevgili basın. Böylesine özel bir günde, böylesine bir güçlü kadroyla karşınızda olmak ve seslenmek bizleri de onurlandırıyor. Arkadaşlar, yirmi dokuz Haziran'da biz buradan sizin aracılığıyla baslanmış, ba-, e, ba-, bağırmıştık ve demiştik ki bizi hafife almayın. Örgütlü kadın gücünün ve kadın dayanışmasının farkına varın, bilin demiştik. Bugün bir Temmuz, yirmi dokuz Haziran'da buradayız. bir Temmuz'da da alanda olacağız ve susmayacağız demiştik. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka'nın İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlükten kalkmasına ilişkin bir basın açıklaması yayınlandı. Biz de ülkemizde ve şehrimizde yaşanan yokluk, yoksulluk, hukuksuzluk diz boyundayken bu fesihi kabul etmediğimizi bir kez daha haykıracağız. Bugün bir Temmuz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir gece yarısı kararnamesiyle İstanbul Sözleşmesi'ni tek taraflı fesih ettiğini duyurduğu hukuksuz kararın üzerinden tam yüz üç gün geçti. yüz üç günde basına en az seksen üç kadın cinayeti yansıdı. Yüzlerce kadın şiddete uğradı. Kayseri'de evli olduğu Aşiye'yi darp ettiği gerekçesiyle tutuksuz yargılanan Yalçın Şiye'ye iki bin dört yüz Türk lirası para cezası verildi. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkma kararı alarak kadınların hayatını tehlikeye atan tek adam hükümeti döneminde kadına yönelik şiddetin bedeli iki bin dört yüz T L olarak belirlendi. Bu yüz üç günde kadınlara ve çocuklara cinsel istismarda bulunanlar cezasızlıkla ödüllendirildiler.
En son canımızı acıtan olay Antalya Elmalı'da iki çocuk uğradıkları cinsel istismar yazarak, çizerek anlatmalarına ve adli tıp raporu ile belgelerine rağmen istismarcılar tahliye edildi. Bu yüz üç günde katiller, kadına yönelik şiddet uygulayanlar iyi hal indirimleri ile ödüllendirildi. Değerli basın mensupları, İstanbul Sözleşmesi'nden tek taraflı çekilme kararı alındığı günden itibaren kadınların ve çocukların payına ölüm, istismar, şiddet düştü. Sadece yüz üç günde yaşadığımız bu karanlık tablonun sebebi bellidir. üç yüz açı, üç yüzü aşkın kadın derneğinin üye olduğu Eşik platformunun verilerine göre sözleşme yürürlüğe girdiği bir Ağustos iki bin on dörtten bu yana uygulansaydı bugün en az iki bin üç yüz otuz altı kadın yaşıyor olacaktı. İstanbul Sözleşmesi'nin yükümlülükleri yerine getirilmiş olsaydı kadınlar sokak ortasında göz göre göre öldürülmeyecekti. Kadınları katledenler cezasızlıkla ya da iyi hal indirimiyle ödüllendirilmeyecekti. Değerli basın mensupları, birçok kadın örgütünün, siyasi partinin ve bireyin Danıştay'a açtığı dava iki gün önce reddedildi. Ancak Danıştay onuncu dairesinde ara karar veren heyetin değiştirildiğini ve oylamanın üç kabul oyuna karşı iki red oyu ile sonuçlandığını biliyoruz. Yürütmenin durdurulması yönünde oy veren üyelerden biri, uluslararası antlaşmaların yasa hükmünde olduğunu, fesih edilmesine ilişkin işlemlerde Cumhurbaşkanı'nın yetkisinin bulunmadığını belirtti. Karşı oy veren diğer üye ise yetkide ve usulde paralellik ilkesi gereği bir işlem hangi usule uyularak tesis edilmişse aynı usule uyularak geri alınmalı, kaldırılmalı ve feshedilmemelidir dedi. Türkiye Cumhuriyet Büyük Millet Meclisi'nin oyladığı uluslararası sözleşmelerin sadece yürütme organı işlemiyle feshedilmesi mümkün değildir. Biz milletvekilleri olarak kesinlikle kabul etmiyoruz. Halk olarak kabul etmiyoruz. Çok net bilinmelidir ki yaşanan her kadın cinayetinin ve çocuğa yönelik istismarının sorumlusu tek adam hükümetidir. Çünkü kadın cinayetleri politiktir. Biz Sakarya'da yaşayan bir vatandaş olarak istismar konusunda pek çok örnekleme yapabiliriz arkadaşlar. Fakat yapacak işimiz çok, yolumuz uzun, bugün karış karış gezeceğiz. Fakat şunu söylemeden geçemeyeceğim. İlimizde, Kuzuluk'ta on iki yaşındaki çocuğa istismarda bulunan şeyhe bir çocuğunun hayatı karartılması üzerine on yıl ceza verildi.
Burada da görüldüğü gibi atamızın tekke ve zaviyeleri kapatma kararının ne kadar yerinde olduğu bir kez daha anlam kazandı. Kadınların canıyla oynayan bu kararın hesabını ilk seçimlerde grup başkan vekilimizin, il başkanımızın, e, genel başkan yardımcılarımızın ve tabii ki genel başkanımız Aylin Nazlıaka'nın, tüm yoldaşların dediği gibi bunun hesabını sandıkta soracağız. İlk hafta içinde İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden yürürlüğe girmesini sağlayacağız. Sözleşmeyi uygulamaya koyduğumuzda bütün yükümlülükleri yerine getirerek kadına ve çocuğa yönelik şiddetin, istismarın nasıl sonlandırılacağını göreceğiz. Türkiye'yi yeniden hukuk devletine dönüştüreceğiz. Halkın partisi olarak halkla birlikte bu vahşeti sona erdireceğiz. Çünkü biliyoruz ki adam tek, biz çocuğuz. Çoğuz. Evet, çoğuz, hem de tabii Cumhuriyet'in kazananların çocuğuyuz. Evet. Teşekkür ediyorum.